İşte güzellerimle baş başa. Yılbaşıma bakın hele. Açmak üzere patladı, patlayacak. Yılbaşı çiçeğim bu. Şu kaktüsüm zaten. Şu <laughs> meleklerin şanı diye bir çiçek. O da e, Filiksiye gibi ters açan bir çiçek. Bekliyoruz ama şu aşk, aşkın gözyaşlarım zaten. Bir numarası. Şu iki numara bakın. Görüyorsunuz yapışmış tavana, açmak üzere. Açtı zaten, çiçeklerini açtı bu. Şu kalançıron. Şu da bambaşka ıtır, ıtır gülü, ıtır gülü diye bir çiçek bu da. Itır gülü diye bir çiçek. Limonsu kokuyor dostlarım. Şu sardunyam, beyaz sardunyam. Şu uyuyan meleğim bakın uyuyor. Şu anda uyuyor. Yarın bunu göreceksiniz. Mis gibi uyanacak. Mavi pembemsi güllerini aç, çiçeklerini açacak. Şu süs biberim zaten. Biberimi görüyorsunuz, süslerini. Bu da kırmızı sardunyam. İşte gördünüz kırmızı sardunyam. Bu melek çiçeğim. Meleğimi yıldız pardon yıldız çiçeğim. Bu yıldızım. Bu yıldızım, <laughs> yıldız çiçeğim. Kurban olurum buna bakın. Bunu kim sevmez dostlar. Şu ise zaten, şu ise zaten benim mercanım, mercan çiçeğim. Mercan çiçeğim güzelim. Kırmızı kırmızı küpel açar bu da. Yazın açıyor, bu sıcağı seviyor. Tüm dostlarımdan size, çiçek dostlarımdan hepinize sevgiler, saygılar. Şereften de birlikte, bunlarla birlikte. Şereften de size sevgiler, saygılar efendim.